Ben DİSK Tekstil Sendikası'nın Genel Başkan Vekili olarak e, Uğur Tekstil ile ilgili e, bilgilendirme toplantısını yapmak istedik. Uğur Tekstil ile ilgili iki bin yirmi bir Ağustos'undan itibaren bir örgütleme çalışması yapıldı. Bu örgütleme çalışması faaliyeti e, sonuçlandı ve bakanlığa biz müracaat ettik. Bakanlık bize yetki verdi, sendikanın yetkisini işveren tabii ki haklı olarak itiraz etti. İtiraz sonucunda bir müzakere sonrası bir takım olaylar Urfa'da yaşandı. E, işçiler kapının önünde eylemler falan gerçekleştirdi. Bu eylemler sonrasında da işveren fabrikanın kapatma kararını aldı. Ve fabrika kapandıktan sonra biz DİSK olarak, Tekstil Sendikası yönetimi olarak, uluslararası markalar olarak Ee, ve Sayın Urfa Valisi başta olmak üzere bakanla irtibata geçti. Bu fabrikanın tekrar açılması için ciddi çabalar sarf ettik. Ve bu çabalar sonrasında da e, işçiler mutlu bir şekilde iş yerlerine geri dönüş yaptılar. Ve sonrası tabii ki bir süreç e, bir Kasım itibariyle başladı. İşçi arkadaşlarımız işlerine başladılar. E, biz de geldik, işçi arkadaşlarımızı fabrikada ziyaret ettik bir sendikacı olarak. Çok mutlu bir şekilde işlerine başladılar. E, faaliyet fazla, fazla uzun sürmeden e, iki bin yirmi bir Kasım tarihinde tekrar bir kargaşaya neden oldu. E, doksan yediye yakın bir arkadaşımız iş akdi tekrar feshedildi, işten atıldı. Tabii ki o durum şöyle e, kamuoyuna yansıması oldu. Bizim bölgede çalışan e, bir arkadaşımız, bölge temsilcisi, biz e, arkadaşlar yollarımızı ayırdıktan sonra arkadaşımız e, ama maalesef tabii ki kurum olarak bazı kriterlerimize ters geldiği için yollarımızı ayırdık. O arkadaşımız da oradaki durumu e, kendi çıkar ve menfaati için, kendi saltanatı için bu durumu farklı bir yola götürerek ve o iş yerindeki işçi arkadaşlarımıza maalesef e, ekmekleri üzerinde rant sağlamaya çalıştı. Biz de sendik olarak bunu doğru bulmadığımızı ve sert bir tepkiyle karşılık verdik. Hatta fabrikada geldik, bir basın açıklaması e, yaptık da konuştuk arkadaşlarla, şunu söyledik. Artık bu iş yerinde toplu sözleşme yapılacak, işverenle huzuru ve barış içerisinde e, bu işi burada e, bütün işçi arkadaşlarımızın emeğine zarar gelmeden bu süreci tamamlayacağız. Ve toplu sözleşme olacak, burada işçi arkadaşların hakkı olacak, ikramiyesi olacak, erzağı olacak. Bunlar hepsini bütün işçi arkadaşlarımıza biz detaylı bir şekilde bunu anlattık.
Ve maalesef e, o arkadaşlarımız tabii ki e, bahsettiğimiz arkadaş kendi komitesiyle birlikte bir karar aldı. Asla ben yoksam orada o sendikada olmayacak, işçi de olmayacak. Ciddi anlamda bunu provoke ederek e, işçi işinden edildi. Şimdi tekrar o işçi arkadaşlarımıza buradan seslenmek istiyoruz. DİSK Tekstil Sendikası'nın yöneticisi olarak, genel başkanı vekili olarak bütün işçi, işçi arkadaşlarımıza çağrım. Biz Uğur Tekstil'de bütün arkadaşlarımızı davet ediyoruz. DİSK Tekstil İşçileri Sendikası olarak bütün işçiler, işçi arkadaşlarımıza sahip çıkacağız. Sonuna kadar. Ee, gelen arkadaşlarımız, Uğur Tekstil'de çalışan işçi arkadaşlarımız, biz artık Uğur Tekstil işçi, işçisi şunu istiyor. Ben kendi iş yerimde huzurlu bir şekilde çalışmak istiyorum. Başkalarının oyunlarına alet olmak istemiyoruz. Eğer burada bir rant varsa, kişi kendi çıkarı için işini sırtına basarak rant sağlamaya çalışıyorsa biz Uğur Tekstil işçisi, işçisi olarak buna asla müsaade etmeyeceğiz. Ve biz de sendik olarak bütün işi Uğur Tekstil'de çalışan, Urfa'da çalışan bütün tekstil işçilerine, işçisine sesleniyorum. Hakkınıza, hukukunuza sahip çıkın. Ee, burada çıkar ve menfaat peşinde koşan işçilerin e, şey koşan kişilerin peşinde asla ve asla da gitmeyin. Kurumlar var, sendikalar var, sendikalarınıza sahip çıkın, mücadelemizi verelim. Anayasada doğan sendikal haklarımızı kullanarak mücadelemizi vererek, örgütlenerek, büyüterek toplu sözleşme hakkına kavuşacağız. Ondan dolayı biz bu konuda çok rahatsızız sendik olarak, DİSK olarak. Gece yirmi dört saat DİSK'e saldıran bu arkadaş bizim asla ve asla hiçbir zaman biz bu arkadaşa işimiz olmaz. Uğur Tekstil'in işçisi de bu arkadaşla işi olmayacak. Dışarıda olan kim olursa olsun biz buna müsaade etmeyeceğiz. Uğur Tekstil işçisi toplu sözleşmesi olacak. Herkesin hakkı hukuku olacak. Orada DİSK olacak, DİSK Tekstil olacak. Bunun ötesi yoktur.
Şimdiye kadar zaten e, Uğur Tekstil olarak sıkıntılı geçti. Bu zamandan, bu şeyden sonra inşallah sıkıntılı olmaz. Sendikaya güveniyoruz. Şimdiye kadar tamam arkamızda belki yardımcı olmadı ama bu, bu saatten sonra yardımcı olur. Diyeceğim bu. Şimdiye kadar hani dışarıda olan birkaç tane arkadaşlarımız var. Onun için onları da hallederiz. Sendika olarak da onları da halledeceğiz. Yani şimdilik sıkıntı yok. Fabrika çok güzel, yani güzel bir yerde çalışıyoruz yani normal bir şekilde. Sendikayı da kabul ettiler. Sendika toplu sözleşme yapılacak. Şimdiye tamam o basın açıklaması ilk zaman zaten toplu sözleşme yani toplu çıkış olduğu zamandı zaten. O zaman he, toplu toplu zamandayız. Sonra fabrika açıldı. Fabrika açıldıktan sonra da çalışıyoruz zaten.
Dışarıda kalan seksen yedi kişi arkadaşımız.
He.
Bu arkadaşlarımız çıktı, çıktığı gün akşamı iş çıkışında ve aynı dakikada, aynı saniyede e, O işin başında arkadaş aynı dakikada bütün arkadaşların bilgilerini topluyor, götürüyor, dava açıyor. Dava sadece şudur. Arkadaşın biri davasından vazgeçti ve e, davasından vazgeçen arkadaşın kapısına icra gidiyor. Arkadaş soruyor, diyor ki benim evime niye icra geliyor? Diyor ki sen diyor e, dosya masrafını vermedin. Bu dosya masrafının karşısında bunu bedelini ödeyeceksin kardeşim diyor. Madem ki davasını bu seksen kişinin içinde bir akıllı sen misin diye adamı tehdit ediyor telefonda. Davasını bedeli neyse onu ödeyeceksin diyor. Arkadaş beni aradı. Onunla ilgili bende de belgeleri de vardı. Çünkü e, ben dedi vermedim abi dedi. Başkanım dedi beni zor durumda bıraktı. Evime icra geldi. O zaman sen bir emekçi olarak hani söylüyorsun her gün kamuoyunda ben işçinin emekçinin yanındayım. İşçinin emekçinin yanında olan bir sendikacı nasıl kalkır da bir avukata talimat veriyor, ver işçiyi icraya, orada hakkımızı al diyor.
Daha önce Mehmet Ali Bey geldi fabrikaya. Biz DİSK'e üyeydik. Mehmet Ali Bey geldiğinde orada anlaşacaktık. Bazı arkadaşlarımız kargaşa çıkarmak için DİSK'i kötülediler. Mehmet Ali Bey'i kabul etmediler. Onun için de yani biz bu duruma geldik. Yani biz istiyoruz ki fabrikamızın çalışmasını, hepimiz orada iki yüz kişi ekmek yiyoruz orada. Yani benim amacım yani şeyden yana değil yani. E, Mehmet Ali Bey orada sorunları çözecekti. Mehmet Ali Bey'i kabul etmedikleri için biz şu an mesela bir ay evde mağdur kaldık yani. İşsiz, parasız yani. Ondan sonra yani arkadaşlarımız DİSK'i kötülüyorlar. DİSK'in kötü bir yanı yok. Yani biz orada arkadaşların oyununa geldik. DİSK'i kötülediler. Mehmet Ali Bey'i kabul etmediler. Bir, şu an bir mobbing, bir baskı, bir şey yok.
Şu anda bir sorun yok. Bir
Yani şu, şu an çalışıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok yani.
ya,
Şimdiye kadar ne ustalarımız ne patronlarımız yani bize bir baskı uygulamıyorlar.
Ya sendika, sendika üye olmadan önce mobbing vardı zaten.
Yani bizim yani
Şimdi üye olduktan sonra şimdilik böyle bir şey yok. Mobbing yok yani.
aynen.
biz
Yani çalışmaya devam ediyoruz. Şu an yani hepimiz mutluyuz. Yani arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Şu an bir sıkıntı yok. Ne bir mobbing, ne bir baskı, ne bir şey. Yani DİSK'e üye olduğumuzdan beri bir şey sıkıntı yok.
Ya biz orada bir emek mücadelesi. Ee, söylemek istediğimiz biz e, Uğur Tekstil'den razıyız, DİSK'ten de razıyız. Biz orada bir emek mücadelesi veriyoruz. Bu adamlar ta İstanbul'dan gelip burada bu Urfa halkına hakaret, zulüm etmek için gelmediler yani. Bu insanlara bir yani ekmek veriyorlar bu insanlara. Bu insanlar da onu yapmak için mücadele veriyor. Yani bize şu an hiçbir mobbing, hiçbir şey uygulanmıyor. Barış içinde işimizi yapıyoruz. Yani DİSK'ten de razıyız, Uğur Tekstil'den de razıyız. Yani dışarıdaki arkadaşlar da gelsin, onlar da bize katılsın, Uğur Tekstil ailesine katılsın, çalışsınlar, evlerine ekmek götürsünler. Hasta olan çocukları var, ailesi, ailesinde babası yaşlı, e, kirada olanlar var.
Kirada
Yani onlar da gelsin, biz onların gelmesini de istiyoruz.
Yani DİSK Tekstil olarak yani bu mücadeleyi daha da büyütmek istiyoruz. Yani sadece Uğur Tekstil'de değil, başka firmalar da yapabilir yani. Bu mücadeleyi yükseltebilir. Biz bunu istiyoruz.
Bizim tek amacımız şudur. İşçinin sırtına basarak hiç kimse şov yapmaya kalkmasın. Biz bunu asla müsaade etmeyeceğiz. İşçinin sırtına basarak menfaat ve çıkar sağlayacak hiçbir kim olursa olsun, sendika, kişi, tüzel ne olursa olsun biz asla işçi ve emekçiler olarak buna müsaade etmemeliyiz. Mücadelemiz kararlı bir şekilde devam edecek. DİSK Tekstil Sendikası Uğur Tekstil'de başarı sağlayacaktır. Buradan hiç kimsenin bir kuşkusu olmasın. Böyle başka güçleri arkasına alarak oradaki kamuoyunda gece yirmi dört saat diski yerden yere vuracak hiç kimseye, şahıslara müsaade etmeyeceğiz. DİSK Tekstil her zaman işçinin ve emekçinin yanında olmuştur. Bugün de olacak, yarın da olacak.